Madem TFF başkanından memnun değilsiniz. Tarihin en kötüsü. Madem kurullar rezil. Hakem performansından zaten her maçımızdan sonra çıkıp bir şeyler geveliyorsunuz. O zaman siz de bizim gibi Süper Kupa için, hatta bundan sonraki ligin kalan bölümü için yabancı hakem talebinde bulunun, destekleyin. Mertseniz, dürüstseniz, kendine güveniyorsanız, hiçbir soru işaretine mahal bırakmayacak bir şekilde siz de bizim gibi yabancı hakemi destekleyin. Bu sizin en büyük samimiyet testinizdir. Samimiyseniz desteklersiniz. Ama değil. Bak siz hep kurullar, başkan, MHK, üçüncü şahıslar, kurumlar, ama hakemlerden memnunsunuz. Türk hakemlerine güvendiğinizi söylüyorsunuz. Siz Türk hakemlerine güveniyorsunuz, sadece bizim maçlarımıza güvenmiyorsunuz. Bu da kendi içinde bir çelişki. Yani riyakar oğlu riyakarsınız. Kendinize yapılması istemediğiniz şeyi başkasına gönül rahatlığıyla yapabiliyorsunuz. Onun için bir beka problemisiniz. Belki de ülke için bir beka problemisiniz. Çünkü milyonların arasında nefret tohumları ekiyorsunuz.